Çocuklar, haydi enerjiyi yükselt, hava güzel. Haydi Şamil. Samsunspor'la oynayacağız hafta sonu. Ligin en iyi takımlarından biri, en özgüvenli oynayan takımlarından biri. Zaten bulunduğu konum ve aldığı puanlar da ortada. Biz tabii hazırlıklarımızı Samsunspor karşılaşmasında galibiyet üzerine yapıyoruz. Geçen hafta galip gelebilirdik Bodrumspor karşılaşmasında ama umarım iç sahada taraftarımızın desteğiyle inşallah galip gelen taraf oluruz. Tabii çok gol atan, az gol yiyen bir takımla oynayacağız. Ona göre de dikkatli olacağız. Onların artı yönlerini, eksi yönlerinin üstüne strateji belirliyoruz. İnşallah futbolcu kardeşlerimiz çalıştıklarımızı iyi şekilde uygulayacak ve güzel bir galibiyet alacağız. Evet, öncelikle tabii Ali Başkan'a ben şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Burada çok fedakarlıklar yaptı. Çok iyi çalışmalar yaptı. Ona teşekkür ediyoruz yaptığı hizmetlerden dolayı. Nurettin Başkanımız geldi. O da zaten bizim ikinci başkanımızdı. Bildiğimiz, tanıdığımız bir insan. O da çok büyük bir sorumluluğun altına girdi şu anda. Ve ona da başarılar diliyorum. Zaten bu sezon Kayserispor olarak biliyorsunuz bizim en önemli sezonumuz. Birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. İnşallah biz de alacağımız sonuçlarla onların elini rahatlatacağız inşallah. Taraftar bizim için çok önemli. Bodrumspor karşılaşmasında saatlerce gün yani gelip bizi desteklediler. Onlara teşekkür ediyoruz. Onlarla biz daha güçlüyüz. Tabii Galatasaray maçında bazı üzücü olaylar oldu. Şimdi bazı genç kardeşlerimiz şimdi tabii ki ceza alma durumundalar. Onların yanında olmak istiyorum. Onların tabii sıkıntılarını biliyoruz. Açıkçası biz bir camiayız, bir kulübüz ve biz taraftarla güçlüyüz. Onlar kendilerini yalnız hissetmesinler. Umarım bu bir an önce çözülür bu sorun da onları tekrardan maçlarımıza bekliyoruz. Biz de ben ve takım da kulüp olarak da onların yanındayız yani. Ya açıkçası çok güçlü oynadığımız oyunlar oldu sizin dediğiniz gibi. Çok galibiyete çok yaklaştığımız maçlar oldu ama biliyorsunuz futbol sonuç oyunu, skor oyunu, gol oyunu. Maalesef ön bölgede, özellikle 3. bölgede gol becerilerimizi biraz daha arttırmamız lazım. Bununla alakalı zaten çalışmalarımızı yapıyoruz ama cesur oynuyoruz, kolektif futbol oynuyoruz, güçlü oynuyoruz. Rakip kim olursa olsun kazanmak için çıkıyoruz. Bunu herkes görüyor zaten. Ama tabii ki sakatlıklar, cezalar bizi etkiliyor biraz. Takım kurgumuzu, şablonumuzu etkiliyor ama sezon sonuna kadar en iyi şekilde hazırlanıp bu ligde kalmak istiyoruz ki bence de kalırız. Ama tabii bu sadece benim ve ekibimin çabasıyla, futbolcu kardeşlerimizle olmuyor. Tabii ki tüm camianın, tüm şehrin birleşmesi lazım. Biz geldiğimiz noktada 10 maç geçti ben ve ekibim. Tabii 10 maçta gösterdiğimiz performans, aldığımız sonuçlarla biz zaten başarılı bir şekilde gidiyoruz. O yüzden inşallah bunun üstüne koyarak da devam edeceğiz.